Hiç, evet, hiç mümkün müdür ki bu şeyleri böyle hilaf hakikat yapmakla kendi evsaf hakikiyesi olan hakim, kerim, adil, rahim'in zıtlarıyla haşa sümme haşa muttasıf gösterip hikmet ve keremine, adl ve rahmetine dalalet eden bütün kainatın hakaikini tekzip etsin, yalanlasın. Bütün mevcudatın şehadetlerini reddetsin. Bütün masnuatın dalaletlerini iptal etsin. Hem hiç akıl kabul eder mi ki insanın başına ve içindeki havassına saçları adedince vazifeler yükletsin de yalnız bir saç hükmünde ona bir ücreti dünyeviye versin. Adalet hakikiyesine zıt olarak ve hikmet hakikiyesine münafi, ters, manasız iş yapsın. Hem hiç mümkün müdür ki bir ağaca taktığı neticeler, meyveler miktarınca her bir zihayata, belki lisan gibi her bir uzvuna, belki her bir masnu'a o derece hikmetleri, maslahatları takmakla kendisinin bir hakim mutlak olduğunu ispat edip göstersin. Sonra bütün hikmetlerin en büyüğü ve bütün maslahatların en mühimmi ve bütün neticelerin en elzemi ve hikmeti hikmet, nimeti nimet, rahmeti rahmet eden ve bütün hikmetlerin, nimetlerin, rahmetlerin, maslahatların menbaı, kaynağı ve gayesi olan beka ve likayı ve saadet-i ebediyeyi vermeyip terk ederek bütün işlerini abesiyet-i mutlak terekesine düşürsün ve kendini o zata benzetsin ki öyle bir saray yapar, her bir taşında binlerce nakışlar, her bir tarafında binler zinetler ve her bir menzilinde binler kıymetdar alat ve levazımat-ı beytiye bulundursun da sonra ona dam yapmasın. Her şey çürüsün, beyhude bozulsun. Haşa ve kella. Hayr-ı mutlaktan hayır gelir. Cemil-i mutlaktan güzellik gelir. Hakimi mutlaktan abes bir şey gelmez.